Sevgili canlar, bizim Turhan Başkan'la bir gönül dostluğumuz, bir gönül muhabbetimiz vardır. Ama bizim dostluk ve gönül muhabbetimizin içinde siyaset yoktur. O AK Partili, ben CHP'li değilim. O da insan, ben de insanım. Sadece manevi bir gönül dostluğu vardır. Onların hiçbir şekilde bu topluma bir gözüyle baktığına inanıyorum. Turhan Candan için özellikle söylüyorum. Onun için aramızda manevi güzel bir dostluk var. Biz zamanı geldikçe kapısını çalıyoruz. İsteklerimizi, dileklerimizi yapıyoruz. Sağ olsunlar bu 19. lokma burada bizi hiç yalnız bırakmadılar ve ellerinden geldiği kadar da belediye başkanımız olsun, Turhan Candan başkanımız olsun, bizlere hiçbir şeyi esirgemeyerek karınca kararınca hizmet yaptılar diyorum. Ondan dolayı kendilerini yüreklerinden öpüp onlar için bir alkış istiyorum sizlerden efendim. Şimdi sevgili canlar, bir lokma duası yapmadan evvel sizlere bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Lokmalar, kurbanlar, hayvan kesmekle hakka varılmaz. Bu inançtayız ama lokmalar şifadır. Lokmalar insana şifadır. O hayvanlar sizler için yaratılmış, onların eti sizlere helal kılınmıştır. Ama biz ne yediğimizi, ne kestiğimizi bilmemiz gerekiyor. Özellikle kurbanlarda şuna dikkat edelim. Efendim lütfen dinleyelim, lütfen dinleyelim. Biz şuna dikkat edelim. Kurban lokmasında insan bir yanlışını götürmeli. Eğer bir insan bir yanlışını götürmüyorsa çok özür dilerim, o lokmadan yememeli. O hayvana bıçak vurulduğunda nasıl bir can verdiğinin farkında değiliz. Ama biz hayvana hayvan bakıyoruz. O da bizim gibi bir can taşıyor. Ha bir insan kesilmiş bence, ha bir hayvan kesilmiş. Can aynı candır. Ama Allah hayvanı insana emretmiş. Ondan dolayı yediğimiz lokmaları aşk, sevgi.
Sevgi, muhabbet, birlik, beraberlik, vicdan, adalet yapmamız gerekiyor. Onu öyle yaparsak o bize mubah olur, o bize şifa olur, o bize aşk olur, o bize zürriyet olur, nice nesiller gelir. Onun için bizler ne yediğimizi, ne yiyeceğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Öyle hayvan deyip geçmeyin. Öyle hayvanlar var ki hakikaten de insanım diyenlerden daha mübahtırlar. Bir gün Musa peygamber böbürlendi mi, kibirlendi mi bilmem ama diyor ki acaba diyor bizden aşağı bir mahluk var mıdır diyor, pardon. Köpekten aşağı bir mahluk var mı diyor. Bir köpek görüyor, uyuz bir köpek. Köpeğin tüyü falan filan dökülmüş. Köpeği biraz hakir görüyor. Belki bu bize mesaj verilmesi için anlatılıyor. Bir peygamber köpeği falan hakir görmez. Ama bizlere bir mesaj oluyor bu. Köpek Musa'nın gözüne bakınca, ey Musa, sen beni bir köpek niyetinde gördün ve beni küçük gördün, zavallı gördün diyor. Çünkü köpek insana gelince Musa o hayvanın boynuna taktığı iple onu Tur Sina Dağı'na doğru götürürken köpek işte o zaman dile geliyor. Musa o zaman köpeğin kafasından çıkartıyor onu, kendi boğazına bağlıyor. Diyor ki, Ya Rab, kendimden bir acizini bulamadım diyor. Ey Musa, eğer sen o köpeği getirmiş olsaydın, bugün senin peygamberliğin son bulmuştu diyor. İnsan yaratılmış bütün varlığı sevmeli. Çünkü bu varlığı yaratan bir güç var. O gücün ismi Allah'tır.
Allah Allah.
Kabul ederler, kabul etmezler. Deist olurlar, ateist olurlar. İnanırlar, inanmazlar. Bu kişilerin kendisiyle alakalıdır. Fakat ben inanan insanlar için, bu lokmayı yiyen insanlar için, Hakk'ın birliğine, Muhammed'in varlığına, Ali'nin pirliğine inanan insanlar için söylüyorum ki, tüm varlığın sahibinin adı Allah'tır ve bizi yaratan da O'dur. Ona bizim vazifemiz kulluk yapmak ve dünyadaki bütün varlığı sevmektir.
Onun için sevgili canlar bir dua edelim. Duadan sonra da sevgili Turhan Candan Başkanımızı uğurlayalım ve kaldığımız yerden devam edip lokmalarımızı yiyelim diyorum. İnşallah sizleri sıkmadan birkaç kelam daha söyler programımızı bitiririz diyorum. Bir dua edelim efendim.